Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Used Cars Simulator'dayız. Oyuna çok uzun zamandır girmiyorum bu arada. Yaklaşık 2 ay falan olmuş herhalde. Bu arada 2 tane güncelleme geldi. Bir güncellemeyle E34 kasa BMW getirmişler. Onu belki bugün alırsam zaten kapak fotoğrafında belki görmüş bile olabilirsiniz. Bir de aynı zamanda çıkartmalarla ilgili bir şey gelmiş, güncelleme. Bu yeni geldi. Ocak ayında geldi bu güncelleme. Bununla beraber de görevler gelmiş galiba. Zengin Bölge Belediye Başkanı ile konuş diye bir görev var. Hemen gidelim onu yapalım. Şöyle bir bakayım. Zengin Bölge Belediye Başkanı. Oo, bayağı yukarıdaymış. Bizim şeyin oraya kadar gideceğiz. Şöyle çekicimizle gidelim. Çekicilerin sürüşü iyileştirildi diye bir şey vardı. Sanki onunla alakalı da bir güncelleme notu vardı diye hatırlıyorum. Şöyle. Bir de aynı zamanda böyle banner, yani ne derler, billboardlara reklam verebilme özelliği falan gelmiş. Bu tarz güncelleme ile ilgili notlar var. Daha iyi gidiyormuş artık çekiciler. Onların dediğine göre. Bu arada sizler de kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. Şöyle hemen biraz uzaklaşayım. Çok yaklaşmışım kamyona. Ben diyorum niye düzgün süremiyorum. Şuralara falan reklam vereceğiz galiba. Bakın buralarda böyle reklam panoları yapmışlar. Yani burada mesela çok zorlanıyordu bu kamyon. En son ben oynadığımda, şimdi bayağı rahat çıkıyor buraları. Allah Allah Allah, fazla rahat çıkıyor hatta. <laughs> Bakayım, düz mü devam ediyoruz? Sola, buradan sola. Şimdi bizim şeye doğru gitmemiz lazım. Ha, bizim şey burada ama galeride hiç araba yok galiba. Galeriye bir tane eleman dikmiştik, sattı galiba arabaları. Valla o kadar zaman geçmiş ki araya bir sürü oyunlar girdi falan. En son oyunda ne yaptığımızı hatırlamıyorum bile maalesef. Ama sizlerle beraber şimdi hatırlarım. Zengin bölgeye artık elimizi kolumuzu sallaya sallaya giriyoruz. Zengin bölgede şu arabanın ne işi var ya? Adı üstünde zengin bölge. Zengin bölgenin belediye başkanıymış bu amcamız. Selamünaleyküm.
Hı?
<laughs> Görünüşe göre gerçekten zengin bölge. Aa, sen misin? Burada ne yapıyorsun diyorum. Burada yaşıyorum. Ben Saint City'nin, yani zengin bölge herhalde, belediye başkanıyım. Emeklilik konusunda biraz yalan söyledim. <laughs> Bardaki olaydan sonra seni denemek istedim. Büyük bir iş için senin yeteneklerine ihtiyacım var. Ha, adam bu zengin bölgenin belediye başkanıymış, o şeyde oturan, barda oturan. Los Angeles'ın halini gördün. Bunun sorumlusunu hapse atmamda bana yardım etmeni istiyorum. Kim? Zamanı gelince öğreneceksin. Önce hazırlanmalısın. Yeni profesyonel bir çekici edin. Ada ve adalet için yardım etmesi, şaka yapıyorum. Düşünsene, bu bölgeden bir hapse girerse şehir mal varlığını el koyup satabilir. Parası olan herkes o fırsatı atlar. Ha. Tamam. Çekici hakkında belediye başkanı rapor var. Ya ben daha iyi bir çekici almıştım zaten. O yüzden bu kısmı atlamış oldum. Çok da güzel oldu.
Hı.
Tekrar hoş geldin diyor. Görünüşe göre yeni bir çekici aldım diyelim. Artık burada göze batmayacaksın. Şimdi Rainy Valley'e git ve orayı yöneten iri adamla konuş. Bana bir iyilik borçlu. Bizim için çalışır ama bunun olabilmesi için senin yardımına ihtiyacın olacak. O 20 bin mi verdi? Bir şey oldu. Karavan Parkı lideriyle komplo kur. Şimdi gidelim bakalım.
355 binimiz var bu arada. Yani bir araba alıp falan satabiliriz de ama önce görevi halledelim istiyorum. Zaten çok hızlı hızlı yapıyoruz. Kamyonumuz da aşırı hızlı olduğu için bir sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum. Allah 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 <laughs> derken sorun yaşıyorduk. Kamyon evet hızlı gitmeye başlamış ama kontrolü zor olmuş böyle de ya. Uçuyor kaçıyor yani. Frenler de çok iyi değil. <laughs> Biraz trafik canavarı olarak gidiyorum ama ne kadar yolumuz var? 500 metre falan. Buradan bir sol yapacağız. Dönebilirsek. Kamyon Allah Allah Allah. Hayır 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 sakın. Yapma ya. Arabayı sıfırla dedik ya. Para verdik mi bilmiyorum ama kaç param vardı bak hatırlamıyorum. Neyse. Para verdiysek de helal olsun ne diyeyim. Kamyonun orada kalmasından iyidir. Aslında benim yüzümden şu arkamdaki devir saatini, kilometreyi falan görmüyorsunuz ama neyse çok da önemli şeyler değil. Kameram öbür türlü çok ortalıkta kalıyor. Diğer tarafta harita var. Haritayı görmeniz daha mantıklı geliyor bana. Rainy Vale. Rainy Vale'e geldik. İnelim bakalım. Abo, bir Amerikan klasiği var burada. Şu BMW'den görür müyüz acaba ya? Görürsek alalım. İri adam. İri adam da bayağı enteresanmış. Karavan Park lideri. Şu anlık senin için bir şey yok ama hazırda bekle. Sabrım sonu kazançlı. Belediye başkanı beni gönderdi. Evet, hurda gibi görünen ama süper arabası gibi giden bir arabaya ihtiyacım var. Bir yarış kazanıp birini kızdırmam gerekiyor. Fiat Punto. Fiat Punto al diyor. Bana bir yer gösterdiğine göre gidip oradaki Fiat Punto'yu almamız lazım galiba. Deneyelim bakalım şansımızı. Şöyle bir bakayım. Evet. Herhangi bir Fiat Punto'yu değil, onun istediğini almamız gerekiyor galiba. Gidelim hemen. Ya bu arada Fiat Punto'yu almaya giderken size bir şey soracağım arkadaşlar. Daha önce de yine sormuştum ama bununla alakalı çok az mesaj geliyor. Aşağı yorum olarak yazmanızı istiyorum. Bu okul tatili döneminde canlı yayın yapalım mı diye sormuştum. Ama sizlerden cevap gelmedi. Ben daha çok seviyorum aslında canlı yayını videoya göre. Benim için de daha iyi oluyor. Hem de çok daha basit aslında benim için. Yayını hazırlayıp girip yayın yapmak çok daha mantıklı geliyor ama sizlerden de istek bekliyorum. Hatta hangi oyunu yapmamı istiyorsanız onu da söylerseniz sevinirim. Arabanı satın almak istiyorum. Müzakere başarısı %100 gibi bir şey diyor. Yani 2000, 2400 desek çok mu düşük verir, düşük olur acaba? Değilmiş. Hemen aldık. Fiat Punto'muz bayağı çirkin. <laughs> Şöyle hemen şeyi açalım. Fiat Punto'yla mı gitmem lazım peki oraya? Bu araba yani şey gözükmesin dedi. Burada gibi gözüksün ama hızlı da gitsin falan gibi bir şeyler dedi. Arabayı teslim et diyor. Şöyle geçerken de bakalım. BMW görürsek hemen alacağım. Bak Vosvos var burada. Oyuna bayağı araç getirdiler. Hala da getirmeye devam ediyorlar. Ben bu güncellemede de bir araç gelir diye düşünmüştüm. En azından ikisini çekebilirdim size. Ama maalesef sadece bir araç getirdiler. Bir de kendiniz istediğiniz gibi şey kurabiliyormuşsunuz artık. Ne deniyor ona? Otobüs durağı.
Öyle bir şey getirmişler. Böyle güncellemelerle ilgili notları düşünüyorum. Hani aklıma geldikçe söylüyorum size. Onlara da barakamıza gittiğimiz zaman bakabiliriz. Barakada göreceğiz çünkü. Yükseltmelerde galiba o şekilde ayarlayabiliyormuşuz. Evet, geldik. Bunu kime getirdik ya? Burası yeni mi? Ben burayı hatırlamıyorum hiç. Allah Allah. Durak da var burada. Ha, dur. Şunu indirmemiz lazım. Evet. Fiat Punto'muza zarar vermeden şöyle tamirciye götürelim. Aa, bu tamirci Twin Turbo Sisters. Tamirci ablalarımız. İki tane abla. Araç modifikasyonlarına başla. Motor değişimi sekmesini seç. Motoru V8 4.2 mi? <laughs> Lastik değil. Jant değil. Renk değil. Motor. Motora geldik. 4.2 V8 hangisi oluyor ya? V8 4.2. Herhalde V12 4.8 var. V8 4.2 diyordu. Tamam. Aldık. Çıktık. Karavan parkı liderine geri dön. Abo, bunu şimdi kullanmak nasıl olacak? Lamborghini sesi geliyor. <laughs> Şöyle şurada <laughs> bir süresim geldi. Böyle bir punto yok. <laughs> Çok iyiymiş. Ama arabayı kullanıp da sıkıntıya sokmayacağım. O yüzden direkt kamyonun üstüne çıkartıyorum. Derken kamyonun üstüne çıkarken bile sıkıntı oldu. Fazla aşırı güçlü oldu. Niye indik ya? Abi biner misin şu araca? Evet. Ben biraz garanticiyim arkadaşlar. Çünkü benim açımdan sorun oluyor. Eğer oyunda bir problem olursa tekrar böyle başa dönmem gerekiyor. En iyisi araca hiç zarar vermeden şöyle tıngır mıngır kamyonumuzun üzerinde gidelim. Ben oraya şeyi düşürmüşüm. Galiba bir şey düşürmüşüm. O yüzden yol kilit olmuş. <clears throat> Hemen Türk usulü kaçtık. <laughs> Ve adama tekrar geri götüreceğiz bu aracı. Umarım bize para verir. Buralardan uçmayı bir türlü denemedik ya bak. Acayip güzel bir rampa var burada. Anca çekiciyle uçmak lazım. Yoksa arabayla uçarsak yalan olur, patlarız yani. Aracı tamir etmesi çok zor olur. Evet, dayıya geldik. Ha, bir dakika. Şuraya indirmemi istiyor. Evet, gel bakalım. Biz çekiciyi çekelim şuradan da. Niye kapatmadı? Ha, araç doğru yerde mi? Bir tık daha geri alsak sanki daha iyi olacak. Evet. Karavan parkı liderine geri dönelim. Arabayı doğru yere bıraktık umarım.
Hmm.
İstediğin arabayı buldum. 15.000 mi? 15.000 ne oğlum? Ben kaç para verdim zaten sırf motoruna ya. Belediye başkanına tekrar gideceğiz. Oğlum zarardayız ya.
Şu videonun başında kaç param vardı? Bu işten zarar mı ettik? Dikkat eden arkadaşlar varsa yazsın lütfen ya. Ben videonun başında daha fazla param vardı diye hatırlıyorum. Bir de şu kamyonu sıfırlarken bizden para kestim. Orada bir ses geldi ama para sesine benzemiyordu. Yine de onu da dikkatli arkadaşların gözünden kaçmamıştır diye düşünüyorum. Onu da takip edenler olduysa yazarsa sevinirim. Ben çünkü ne kadar param vardı bakmadım. Sadece bir ses geldi. O sesten şüpheleniyorum yani. Oo, drift yapa yapa gidiyoruz. <laughs> 15 metrede uçtuk. Kamyonlar iyi olmuş böyle ya. Bu yokuşta falan aşırı zorlanıyordu çünkü bu araç. Şimdi çok rahat çıkıyoruz. Belediye başkanı ile konuştuktan sonra galiba başka bir şeyimiz kalmayacak. O zaman gider bir şeye bakarız. BMW bakarız. Yeni aracı da size göstermiş olurum. Allah, yanlış yere girdik ya. Neyse, şuradan da çıkış olması lazım. Bizim şeye, dükkana girdik, dükkana. Evet. Seviyemiz de yükselecek, az kalmış. 12. seviyede bitirmek üzereyiz. Lamborghini var. Dayı geldi mi dayı? Trailer park liderleri iyi yapacağını söyledi. Bu arada bölgede tanınman lazım. Onarıp satmak için birkaç araba al. Sonra sana tüm planımı anlatırım. Zengin bölgede arabalar satın al. Zengin bölgede buradaki arabalardan almam gerekiyor. Ha, bir tanesi zaten burada. Direkt onun söylediklerini mi almam lazım? 294 bin. Arabanı satın almak istiyorum. Yakıtı onaylanmadı diyor. Plaka normal. Peki ben buna 270 bin desem. Ana direkt verdi lan. <laughs> Süper. Arabanın bayağı bir eksiği var ama. Şurada bir tane daha araç var. Onu da almamı istiyor. Önce şunu bir sırtımıza yükleyelim. Gel bakalım. Bir Lambo götürelim önce. Hadi çık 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 çık. Heh. Kapatamadım bir an. Burada ne var? Ha, burada da dandik bir araba var. Bu ikisiyle dengeleyecek galiba. Toyota mı ne bir şey var burada da. 33.000 alabiliyoruz bunu. Buna da ne diyelim? 20.000 desek çok mu abartmış oluruz? <laughs> Evet. 23.000 diyelim. Ona da vermedi. Kaç para diyordu bu ya? 25 diyelim. Allah Allah. 28 artık. 28'e de vermedi. 30'a verir mi ya? Neyse. 30'a verdi bari. 30'a da vermese kötü olacaktı. Evet, bunu da şöyle güzel gidiyor yalnız. Tamam. Belediye başkanıyla konuş mu? Ne oldu şimdi, ben iki arabayı aldım diye. Ne yaptıracak bu eleman bize? Gerçekten dur. Burada biraz takas yaptım. Şimdi plan ne? Tam zamanında Los Angeles'ı yıkan kişi adının valisi işletmelerin güvenlik kurallarını atlaması için gücünü kullandı ve bu yangına yol açtı. Bazı kanıtların sağ kaldığını biliyorum. Bunları anlatmakta bana yardım edeceksin. Bunu nasıl yapacağız? Valinin hızlı arabalara zaafı var. Bunu kullanacağız. Senin valinin Adamımız onu sinsi bir yarışta yendi. Bahse girelim vali intikam almak istiyor. Ona yaklaş ve güvenini kazan. Muhtemelen zaten adını duymuştur. Favori time ataklarını yap, etkile. Sonra onunla iş yapmaya başla. Kuzey döngüsünü tamamlamam lazım. Boğulmuş kereste düğümünü tamamlamam lazımmış. Bu ikisini tamamlamak için Lambo'yu mu kullanacağız? Ha, bu iki aracı kullanacağız. Tamam, güzel. Sonra da tamir eder satarız. Ama 49 binimiz kaldı. Lambo'yu tamir etmek için yeterli bir para değil bu. Bize bir para vermesi lazım bu adamın. Başka türlü batacağız yani. <laughs> Bir işe girişelim dedik. Şimdi yolumuz birazcık uzun galiba. Evet, çarptım da. Ben olmadı sizi bekletmeyeyim arkadaşlar. Evet, işaretli noktaya geldim. Şimdi burada bir zaman saldırısı yapmamız lazım. Bunu da artık herhalde Lambo ile yapmam gerekiyor. Bir inelim bakalım aracımızdan. Bununla yapabilir miyim ki acaba? Bu da güzel gidiyor gibi. İlk bununla deneyeyim. Olmazsa Lambo ile yaparız. Nasıl katılıyoruz buna? Evet, başlangıç. Başlangıç noktasına sürün. Geri sayımdan sonra her kontrol noktasına geçerek mümkün oldukça. Tamam. Evet, başlangıç noktasına geldik. Ve geri sayım da başladı. Fena gitmiyor sanki bu araçta. Oo, dönüşler gayet iyi. Bunda da sanki bir güçlendirme var gibi ama hiç böyle gidecekmiş gibi gözükmüyordu çünkü araba. <laughs> Basalım. Şimdi ne kadar zamanda bitirmem gerekiyor onu bilmiyorum. Ama olabildiğince, elimden geldiğince hızlı gidiyorum. Frenler gayet iyi tutuyor. Oo, sevdim. Oo, bir şey kırdık. Camı kırıldı galiba. Bazı oyunlarda özellikle işte şey varsa, lisans varsa araçlarda, lisans alınan araçlar işte sahipleri aracın kaza yapmasına, şeklinin bozulması izin vermiyormuş. Öyle bir olay varmış. O yüzden kaza şeyi koyamıyorlarmış. Efekti diyeyim veya işte fiziği, kaza fiziğini yapamıyorlarmış. Bu oyunda öyle bir şey olmadığı için lisans yok. <laughs> Ondan da kaza fiziği yapabiliyorlar. Evet ve yeşili gördük. Tamam. Şimdi boğulmuş kereste düğümü diye başka bir şey var. Onu tamamlamamızı istiyor. Aracın ön camı yok. İdare ederiz ya, ne yapalım. Şimdi nasıl gideceğiz? Şöyle bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Bu yakınmış. O yüzden buraya kesmeyeyim. Şu bildirimi kaldıralım. 700 metre falan gibi bir yolumuz var. Yine bu araçta yaparız diye düşünüyorum. Lamborghini'yi dağıtmayalım.
Sağdan gidecekmişiz. Dayıcım pardon. Özür dilerim. Acelemiz var. İşimiz çok. Ben bu zaman saldırılarını yapmadım. Zaten biraz önce görmüşsünüzdür. 19 taneden 3 tanesini yapmışsın diye bana bir şey söyledi. Öyle bir hırsa girmedim yani. Buradaki bütün zaman saldırılarını yapınca büyük ihtimalle başarımı falan vardır ama bilmiyorum. Belki ileride yaparız. Zaten oyun yaptıracak bize galiba bu gidişle. Ormanlık yollara girdik. Allah, dönmemiz gerekiyormuş. Aracın içinden kullansam daha rahat olacak gibi geldi bana. Ağaçlardan yolumu görmüyorum. Oyunda harita gitgide büyüyor sanki ya. Yani buralar normalde de vardı da sürekli bir şeyler ekleniyor gibi. Biraz önce siz, tabii ben kamerayı kapattığım için göremediniz. Harita yükleniyor gibi oldu. Bir baktım böyle farklı binalar falan var. Yani bir şeyler eklemişler. Şimdi ben yolun ortasında durmayayım. Sonra buradan geçmemiz gerekebilir. Şöyle hemen yine Toyota'mıza geçelim. Aracın zaten ön camı mefta oldu. Şöyle duralım bakalım. Hangi tarafa doğru yapacağımızı bilmiyorum. Başlangıç dedim. Heh. Şuraya gelmemizi istedi. Evet. Boğulmuş kereste düğümü. Evet, ters tarafa doğru durmuşuz yine. Hadi bakalım. Hadi oğlum Toyota. Burada virajlar birazcık daha sıkıntılı. Çünkü biraz önce kamyonla geldiğimiz yollardan geçeceğiz anladığım kadarıyla. Aracı pert etmeden bitirebilirsek iyi. Çok da hızlı gitmiyorum. Temkinli davranmaya çalışıyorum. Bitirmemiz lazım çünkü. Evet, şimdi önümüzü gördük. Basabiliriz. Allah. Az kalsın uçuyordum. Dümdüz gidecekmişim gibi geldi. Buradan yine sol. Yine ormanlık yola soktu bizi. Bu bizim biraz önce kamyonla geldiğimiz yol. Yanlış anlamadıysam. Şimdi kamyonumuza kadar gideceğiz ve bitecek diye tahmin ediyorum. Yaptığımız süre çok önemli mi bilmiyorum. Sadece bitirmemiz yeterli diye düşündüm ama. Çünkü görevde yap diyor, bitir diyor yani. O yüzden sadece tamamlamak için oynuyorum şu anda. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yeşil dumanı görmemiz lazım. Yeşil olunca sonuncu oluyor. Sarılardan Allah. Sarılar kırmızıya dönüyor. Bunda da bayağı bir şey varmış ya. Allah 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 Allah. Kaç tane oldu? Hayır. Yes. Zamana karşı saldırısı tamamlandı dedi. Şimdi valiyle konuş dedi yine. Hadi bakalım. Ama benim aracım nerede kaldı ya? Kamyonu şurada bırakmışız. Tamam, zaten bu yolu takip edersek. Yok, şöyle mi gitmemi istiyor? Böyle giderse kamyona çıkacakmış. Tabii ben saçma sapan yerlere <laughs> çarpmasam daha güzel olacak. Burada yine farklı araçlar var. O sesler ne ya? Heh, kamyonumuzu bulduk. Yine kamyonun üzerine bunu bir çıkartayım da bir daha bir daha uğraşmayalım. Evet.
Şimdi şöyle bir U atalım. Bu iki araç umarım bizim olur. Satarız yani sonra bunları. Bunları elimizden alacakmış gibi bir his var içimde ama oyun böyle aşırı zor değil. O yüzden de oynatıyor kendini. Mesela burada bizden belirli bir süre isteseydi, yapamasaydık, 3-5 kere deneseydik falan, o zaman sıkıcı gelebilirdi. Ama o tarz şeylere girmiyor yani. Sadece diyor işte bunu yap, şunu yap. Zaten görevler şeyle geliyor. Güncellemelerle falan geliyor. Sürekli görev de yok. Yani sürekli bir şey kovalamak zorunda değilsiniz. Kendi kendinize işte araba alıyorsunuz, satıyorsunuz. Kimisi çalıntı oluyor, kimisi normal oluyor. Araba çalabiliyorsunuz. Bu arada onun da bu güncellemeyle mekanikleri biraz iyileştirilmiş gibi bir şey yazıyordu. Şimdi söyleyince aklıma geldi. Onunla alakalı da bir not vardı. Bu maymuncuk falan gibi bir şeyler var. Araç çaldığımız. Onların fizikleriyle alakalı sanırım bir değişiklik yapılmıştı. Böyle konuştukça aklıma geliyor. Ben çok fazla denemedim çünkü çalamadığınız zaman da kötü oluyor. O yüzden bir iki kere denedim. Nasıl bir şey olduğunu gördüm. Bence onun haricinde ilerlemek çok daha mantıklı. Yani çalmakla uğraşıp falan şey yapacağınıza. Çünkü ona ayrıca plak almanız gerekiyor. Bir de çalmak için her aracın ekstra bir şeyi var. Onu almanız gerekiyor. Eğer kapıları kapalıysa maymuncuk almanız gerekiyor falan, bir sürü iş. Böyle az ama öz alıp satıp alıp satıp paranızı arttırabiliyorsunuz zaten. Hem de daha garanti oluyor öyle olduğunda. Şu arabalardan biriyle gitseydik daha mı hızlı giderdik diyeceğim ama o zaman da işte kaza yapma riski var. Mesela böyle karşıdan bir dümbük gelirse <laughs> çarpabilirsiniz yani. Yolun ortasına geliyorlar ya. Kafayı yiyeceğim. Bu kamyonlara, çekicilere yani hiçbir şey olmuyor. Çarpsanız da zaten benzin de gitmiyor. O yüzden ben hep bunlarla bir yere gidiyorum. Ve mesela çalıntı aracınız varsa bunun üstüne atıp polise yakalanmayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Aa, ne oldu? Buradaki dayıyı geçtik. Bu sefer Godoman'a gidiyoruz. Burası çok güzel ya. Burası bizim olsun. <laughs> Bayılıyorum bu eve. Merhaba vatandaş. Tanışmıyoruz ama ilginç arabalardan hoşlandığını duydum. Ben onları bulmakta iyiydim. Adını duydum. Belki sana bir işim var. İlk işim Mitsubishi Evil ama herhangi bir araba değil. Mitsubishi Evil almamızı istiyor. Ama onun istediğini almamız gerekiyormuş. Bir gidelim bakalım. Neyi istiyormuş. Aslında bir dakika bakayım. Oo, bir şey diyeceğim. O arabanın parası fazla olabilir. Benim bu üstümdekileri satmam lazım galiba önce. Bunları satmadan onu alacak parayı bulamayabiliriz. Ben önce dükkanıma şunları bir götüreyim. Bir satışa koyayım olmazsa. Bunlar da bu haliyle pek satılmayabilirler. Bir deneyelim şansımızı. Şöyle dursun. Diğer aracımızı da getirelim. Bunlara buradan parça da alabiliyorduk galiba ama emin değilim. Artık buradan parça alma... Burada uyuma seçeneği gelmişti diye hatırlıyorum. Bir bakayım. Anam ne oldu lan?
Vay arkadaş ya, çarptık yanlışlıkla. Bir dakika, şuradan çekiç. Tamam. Ön tampon tamam. Ha, şeyimiz kalmadı. Hurdamız kalmadı. Şimdi bu aracın herhangi bir şeyi var mı? Bir bakalım. Eksik parçalar. Yeniden boyama. Tamam. Bunda ne var? Evet, bunda da aynı şekilde. Şuraya bir gireyim bakayım. Eksik parça, dükkana girelim. Lamborghini. Önce Toyota'yı mı tamamlasak? Bagaj kapağı, kapılar. Bunun nesi eksik ya? Bir dakika bir bakayım. Ön camı gitti. Ön cam, evet. Sadece ön cam lazım buna. Sonra bir boyamamız falan lazım. Pencerelere girelim. Ön cam. Tamam. Bunun ön camı gelsin o arada. Sonra satarız. Bakayım başka bir şeye ihtiyacı var mı? Yeniden boya diyor. Tamam. Ben bunu direkt boyayayım. Bakayım buradan girebiliyor muyduk? Bu kapıyı nasıl açıyoruz? Ha. Ulan arabaya vurdum. <laughs> Tamam. Boyama kısmına geldik. Yıkamamızı istemiyor zaten. Şöyle bir renk seçelim. Şöyle bir şey olsun mesela. Bir dakika. Tam araba. Evet, süper. Direkt boyadık arabamızı. Tekrar bir bakayım. Sadece ön cam kaldı. Ön camı geldi mi? Efsane. Satıyoruz hemen bunu. Şöyle bir şey yapayım. Jantları falan çok kötüymüş ama yapabileceğim bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben şu Mitsubishi'nin oraya gideyim. Bakalım alabiliyor muyum? Alabiliyorsam alacağım. Yoksa bunların satılmasını bekleyeceğim. Öyle alacağım. Hemen geldim. Çünkü aracı alabiliyormuşum. Şöyle 31.000 küsür diyor. Arabanı satın almak istiyorum dedim. 25.000 teklif edeyim. Biraz da para kalsın. Tüh, kabul etmedi. 27.000'e verir misin ablacığım? Evet. 27.000'e aldık. Tamam, hadi hadi. Araba şey yapmaya geç. Şöyle hemen arabayı tamirciye teslim et diyor. Yine buna modifiye yapacağız galiba. Bu araç da ama bayağı dağınık yani. <laughs> Şöyle bir çıkartalım yukarıya. Ablacığım kolay gelsin. Görüşürüz. Şimdi bu arada şöyle şeyler gelmiş. Yakıt istasyonları gelmiş. İlla ki şeye gitmenize gerek kalmıyor. Benzinciye. Seyyar yakıt istasyonları koymuşlar birkaç yere. Bakıyorum şu BMW'yi görürsem onu da alayım size göstereyim istedim ama. Hoppa, çarptık. Ne kadar bir yol gideceğiz? Çok gitmeyecekmişiz. O yüzden şöyle yine sizlerle seyahat edelim. Bu arada canlı yayınla alakalı bazı oyunları öneriyorsunuz ama onları canlı yayında oynamam mümkün değil. Çünkü reklamda oyunlar arkadaşlar. Mobil oyunların bazıları. Şimdi canlı yayında sıkıntı çıkartabilecek bir şey reklam. O yüzden yani YouTube kendisinin verdiği reklam harici reklam istemez. O yüzden de onu yapamam. Ama yapabileceğim oyunları sizlerden duyarsam onlarla ilgili bir video çekeceğim. Bak burada böyle bir dönüş yoktu. Burada böyle bir yol yoktu sanki ya. Buralar yeni gelmiş sanki. Bu tamirci kızlar falan. Bunlar yeni gelmiş.
O şu duraklardan anlayabiliriz aslında. Bir deneyelim bakalım. Bu arabayı da modifiye edeceğiz sanırım. Şöyle hemen geldik. İkiz Allah. İkiz ablalara. Ne diyor? Motor değişimi sekmesini seç. V8 2.9. O para var mı bizde bakalım. V8 2.9. V8 2.9 nerede ya? 4.2 2.9. 79.800 diyor ya. Yeterli para yok. Hadi bakalım. Değişiklikleri iptal etmek istiyorum çünkü öyle bir param yok. Evet. Benim para bulmam lazım. Bu oyunda banka falan da yoktu yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Öyle olduğu için tablet. Tabletimiz de yok. Şimdi şöyle bir şeye bakayım. Bakın burada tamirci diye bir otobüs durağı var. Güney Kumları diye otobüs durağı var. Taş ocağı vardı sanki. Ama şurasını hatırlamıyorum. Şimdi nasıl yapayım? Ben şu diğer aracı bir satayım arkadaşlar. Para kazanayım. Hemen geliyorum. İki arabayı da sattım. Paramı kazandım geldim. Şimdi artık motoru değiştirebiliriz. Hemen şöyle motor kısmına geçiyorum. Burada da en sondakiydi galiba şu. V8 2.9. Öyle diyorum. İnşallah bunların parası bir yerden çıkacak. Valiye geri dön dedi. Şimdi bu araca hasar vermeden valiye geri götürmem lazım. Bu arada Lamborghini'yi kullanırken en ufak bir yolla alakalı işte tümsek vesaire bir şey olduğunda araç hasar alıyor. Yani çok aşırı hassas. Öyle olunca da kullanması çok zor. O yüzden çekiciyle götürmekte ben bayağı haklıymışım. Onu da fark ettim. Sizin izlemediğiniz kısımda ben işte aracı satarken kamyonu burada bıraktım. Öyle olunca da Lamborghini ve diğer aracı işte kendim götürmem gerekti. Yani çok dikkatli olmanız lazım gerçekten. En ufak bir şeyde araçlar hasar alıyor. Öyle olunca tamir etmeniz lazım. Yoksa fiyatı düşüyor falan filan. Onunla uğraşmak istemiyorsanız en güzeli aracı direkt çekiciye koyun. Çekici zaten hiç hasar almadığı için arabaya da bir şey olmuyor. Böyle fıtır fıtır götürüyorsunuz. Bu arada seviye de atladım. 13. seviye oldum. 13. seviye olduğunda ne oldu diyeceksiniz bilmiyorum valla. <laughs> Sadece işte 13. seviye oldun, level atlandı falan gibi bir şey yazdı. Hani siz de bilin istedim. Oo, burada kaya varmış ama neyse geçtik. Kamyonumuz canavar canavar. Çok güzel gidiyor. Özellikle bu güncellemeden sonra bayağı iyi olmuş. Buralarda zorlanıyorduk falan. Uçuyor şu an. İyi ki yapmışlar. Belki de şikayet geldi bilmiyorum kamyonla alakalı. Çok sıkıntı oluyor falan diye. Dönecektik buradan ya. Son anda hatırladım ve döndüm. Arabalarımı kendim sattım. Galeride satmak daha uzun süreceği için ve bir de daha ucuza gidecekleri için kendim satmak istedim. Videonun başında kaç param vardı? Şu an kaç param var? Yani bu vali bize ne kadar verecek? Bu görevi bitirdiğimizde ne kazanacağız? Yani ben onu çok merak ediyorum. Çünkü bayağı bir paramız vardı zaten. Bu işlere girmeseydik hiç daha mı rahat olurduk bilemedim. Valiyle iş yapmak ne kadar doğru olacak bilmiyorum ama. <laughs> Şöyle aracımızı indirelim. Bunu da buraya koyalım. Biraz kötü bizim araç ama Şimdi valiye gidelim. Bakalım ne diyecek.
Hı.
Arabayı aldım. 150 bin. Güzel araba, iyi iş. Biraz resmi olmayan bir şey ister misin? Yapabileceğini biliyorum. İyi de öderim. Doğru fiyat için her şey olur diyor. Saygı. Bir adam beni kısa süre önce eski bir Fiat Punto ile yendi. Kaputun altında ne olduğunu bilmek istiyorum. Arabayı bana getir ve ona para verme. Ne demek istediğimi biliyorsun değil mi? Anladım. Onu arkadaşımın yanına getir. Eskiden Los Angeles'taki koleksiyonuma bakan bir tamirci ne yapacağını bilir. Şimdi bizim o sattığımız Fiat Punto'yu geri getirmemizi istiyor. Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz fazla uzun sürdü. Ben burada oyunu kaydedeyim. Oyunu kaydettikten sonra buradan devam ederiz. Bir sonraki bölüme saklamak istiyorum devamını. Çünkü daha bu görev de bitmeyecek. Hani hepsini bir bölüme sığdırmak çok uzun sürecek. O yüzden bu bölümü burada bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.